Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde atasözleri ve deyimler kitabımızdan bir bulmaca yapacağız sizlerle. Şimdi bazı görseller bize verilecek. Biz tahmin etmeye çalışacağız. Haydi bakalım başlıyoruz. Evet, şimdi öncelikle tabii yani siz durdurabilirsiniz, tahmin edersiniz. Sonra doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım şey yapabiliriz. Kaçta kaç yapacağız bakalım, yazarsınız yorumlarda. Burada ne var şimdi? Adam çorabını çıkarmış herhalde. Orada çoraplara benzeyen şeyler var. Ya da fatura mı onlar bilmiyorum. Ama ayakları dışarıda kalmış. Yani bu çok bariz. Ben tahmin ettim. Sizler de bunu herkes tahmin eder diye düşünüyorum herhalde ben. Çünkü ayağı adam yukarı çekmiş. Ayaklar açıkta kalmış. Şaşırıyor. O zaman ne olacak? Bence ayağını yorganına göre uzat. Evet. Tıklıyorum. Evet. Ayağını yorganına göre uzat. Bu basitti. İkincisi. Burada şimdi adam ne yapıyor? Oh. Öteki adam çalışıyor. Bu adam yan gelip yatmış. Ne yapıyor? Ağacını gölgede dinleniyor mu yani? Buradaki meyveler ne? Biraz şöyle yapsak. He, tamam. Burada adam şey yapıyor. Bu adam çalışıyor. Bu adam yatmış. Öyle meyvenin şey mi yapmasını düşünüyor? Kendine gelmesini bekliyor. Yani bu ne vardı burada? Bir dakika. Armut piş ağzıma düş. Evet, armut piş ağzıma düş meselesi. Evet, ben 2'de 2 gidiyoruz şu an. 2'de 2 gidiyoruz. Evet, burada şimdi önceki videolarımızı izleyen arkadaşlar, bu zaten o resim orada vardı galiba. Bu damlaya damlaya göl olur. Bunu oradan direkt söyleyebiliriz. Burada ne var şimdi? Bir iki arkadaşımız işte bir aynı koltuktan var. İki arkadaş olunca taşıyor, bir olunca taşımıyor. He. Burada ne? Siz tahmin ettiniz mi? Evet. Bence bu bir elin nesi var, iki elin sesi var bence. Başka var mı böyle iki birlikte yardımlaşmayı gerektiren? Ben öyle düşünüyorum. Bakalım yanlış olursa olur, yapacak bir şey yok. Evet, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yani 2'de 2, 4'te 4 gidiyoruz. Bakalım. Evet, burada yine bu resim yine önceki videolarımızda vardı. Zaten saman var. Sakla samanı. Sakla samanı, gelir zamanı. Bu tamam. 6'da 5 yaptık şu an. Burada ne var yani? Burada adamlar şaşırmışlar. Bu adam telaşlı. Bu adam gülüyor. Burada da bir eşek var.
Bu adamlar gülüyor mu onu da bilmiyorum. Sadece bu adam, 4 tane adam var burada. Bunlar ne yapıyor? Yani gülüyor gibi sanki bana ya da ağızları açık ama bu adamın da ağzı açık ama bu adam telaşlı. Bu adam telaşlı. Eşek de var. Ne alaka yani? Ne alaka, ne alaka? He, bir tane şey vardı, çok şaşırmıştım ben. Şeyde ders anlatırken ama Türkçe'de atasözleri ve deyimleri anlatırken neydi o? Eşekle alakalı bir şey bu kesinlikle yani. Bir dakika, ben durduruyorum. Zaman geçmesin. Neydi o? Şeydi. Ben bir kısmını hatırladım. El elin eşeğini, el elin eşeğini neydi? Bu adam telaşlı, o adam sesleniyor. El elin eşeğini türkü söyleyerek mi arar, seslenir yani. Öyle bir şeydi sanki, değil mi? El elin eşeğini. O burası doğru. El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Yani ben şuraya kadar geldim. Ben 6'da 5 yaptım arkadaşlar. Yani bunu tam hatırlayamadım. Orada da çok şaşırmıştım. Yani el elin eşeğini türkü çağırarak arar. Yani burada el elin, ben ne dedim? El elin eşeğini seslenerek, yani <laughs> saçmalamışız burada. Ama türkü söyledim burada belli olmuyor değil mi? Yani bunu ben 6'da 5 yaptım arkadaşlar. 6'da 5 yaptım ben. Artık siz kaç yaptığınızı yorumlarda belirtirsiniz. Evet, şimdi burada bu etkinliğimizde ise diyor ki atasözü piramidi, gizli atasözünü bulalım. Yani buradan başlayacakmışız. Burada bir atasözü varmış. Damla olmaz. Day, day, di, dis, dik, dik. Dis olmaz. Dis diye bir şey var mı? Nereden devam edeceğiz? Disla, defen, defensif, defensiz olmaz. Şöyle mi devam ediyor o zaman? Di, ke, ke, ken, dikensiz mi? Dikensiz. Ha, dikensiz gül olmaz. Dikensiz gül olmaz. Evet, bu şekilde. Bulduk. Bulduk. Siz ne kadar saniye, kaç saniyede buldunuz yazarsınız yani yine arkadaşlar. Kontrol edelim. Aynen, dikensiz gül olmaz. Güzelmiş. Yani ben burada ne yaptım? 6'da 5 yaptım. Hatta 5.5 diyelim aslında ama olmaz artık. Yani çünkü el elin eşeğini, o gerisini hatırlayamadım. Bu güzeldi. Bunları ben direkt şey yaptım yani. Bu ikisini zaten ama takip eden arkadaşlar o resimlerden hatırlayabilir.
Şu üçü güzeldi yani. Bu da güzelmiş aslında. Bu da güzelmiş. Burada mesela şey var değil mi aslında baktığın zaman. Evet, şöyle bir bakalım. Ya bu adam telaşlı burada ama demek ki bu eşek, kaybolan eşek bu ama ben şeye şey yapamadım. Yani eşekle alakalı olduğunu sonradan hatırladım ama eşek burada zaten, adam gömüyor mu yani? Bu eşekler burada. Tabii hani ama eşek koysunlar ki el elin eşeği ne olsun yani. Evet, el elin eşeğini türkü çağırarak arar. Yani tabii ki mal sahibi daha çok şey olur. Hani heyecanlanır veya meraklanır demek istemiş galiba, değil mi? Neyse, 6'da 5 yaptık. Bunu da direkt bulduk. Kaç saniyede bulduk bilmiyorum ama bulduk yani. Gizli atasözünü bulalım. Bir sonrakinde evet yeni atasözümüzle devam edeceğiz. O videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın ama. Hocam biz işte şu kadar yaptık, bu kadar yaptık diye, tamam. Görüşmek üzere.